Evet, merhaba arkadaşlar. Atımıza gelelim. Bakın şunları yapıştırmıştık. Penslerini aldım ben. Şöyle güzelce şu altındaki strafor vardı. Şunu, şunu almayı unutmayın. Hani ben onu sadece kurusun diye yapmıştım. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim. Bakın şurası kalkıktı şöyle. Bakın şurası kalkıktı. Ben az önce şöyle bir silikon sıktım buna. Şu kısmına şöyle bir şuraya zemine yapıştırmak için. Şunu yapıştırdım, tamam mı? Havayı böyle kalkık kalkık durmasın diye. Şurada biraz parça vardı. Onu şöyle biraz keselim. Buraya zaten kapı gelecek, tamam mı? Şimdi şu zemine arkadaşlar doku kazandırmamız gerekiyor. Onu yapıyorduk ki tam e, kamera kapandı. Evet bakın. Şurada kar öbekleri var, bakın şu. Gördünüz mü? Bunu şuradan gelin. sıfır sıfır sıfır. Şuradan bakın şöyle. Buradan sıfır. Şöyle bir parça keselim. Tıpkı şurada olduğu gibi şöyle bakın. Şu. Bunu kestim. Şu şeyin yolun kenarından. Bir de alt tarafında şu parça var arkadaşlar. Şuradan gelin. sıfır. Bak şuradan. Şunu almayın. Şuradan kafanıza göre şuradan bir yer belirleyin. İlla şu benim çizdiğim şekilde bir şekilde olacak diye bir kural yok. Bunu neden yaptım? Biraz böyle kar öbeği hani hafif kendini hissettirsin diye yaptım. Yine doku kazandırdık arkadaşlar. Bakın böyle. Şöyle bakın. Gördünüz. Göstermiştim. Yine göstereyim. Bak böyle böyle yapmayın sakın. Hemen işin kolayına kaçmayın. Şöyle küçük küçük narin narin nazik nazik yapın. Her tarafına bakın. Bunu buralarını doku kazandırdım. Şuralarına, beyaz yerlerine. Bunu da aynı şekilde yaptım arkadaşlar. Hemen şöyle bakın. Kenarlarını şöyle kıvırın. Böyle biraz bombeli dursun. Bu da aynı. Şöyle. Evet. Bu kadarcık form vermemiz. Hemen şu resmimizi alalım. Şu kısımlara yapıştıracağız arkadaşlar. Silikonumuzu alalım. Biraz fazla sıktım ki hani biraz kabarık yapıştıracağım için. Bakın şu. Şuradaki şurada bir yol gibi bir şey var. Küçük bir şey. O belli olsun diye yaptım bir de. Evet bakın silikon hemen burada çıktı. Ne yaptık? Bakın tığ ne işe yarıyor diyorlar. Bu işe yarıyor arkadaşlar aynı zamanda. Temizleyelim tığımızı hemen. Şöyle hemen hemen anında tığımızı temizleyelim arkadaşlar. Şimdi buraya yapalım biraz. Bakın şu çuvalın olduğu yerden kestim, gördünüz mü? Hani buranın şu kesik kesik olmasını öyle kapatacağız. Evet. Neden bu kadar çok sıktım? Dediğim gibi biraz e, kabarık olmasını istediğim için. Şu şey form vermeyi unutmayın arkadaşlar. Şöyle geri geri kıvırın biraz.
Evet. Bakın şurada bir boşluk kaldı, gördünüz mü? Şuradaki boşluk çok güzel oldu. Evet. Şimdi arkadaşlar bunda bir de kapımızın şu alt tarafında şu kısımda bakın şöyle bir demir parçası var. E, kiriş şeyi gibi koymuş buraya ahır sahibi. Şimdi bunu da yapalım. Bakın şuradan tabii ki buna dokusunu güzelce kazandıralım. Şu. Dokusu bu. Şu parçayı alacağız. Şimdi buradan paylı gelin şu yukarıdan. Gelin buradan sıfır sıfır, şuradan sıfır sıfır, buradan paylı sıfır sıfır sıfır, buradan paylı. Şöyle olduğu gibi bakın. Ben bunları yapıyorum ki arkadaşlar e, zaman kaybetmeyelim diye, tamam mı? Şimdi bunu yapıştıracağız. Buraya yapıştıracağız. Daha kapıyı yapıştırmadan önce bunu bir yapıştıralım, tamam mı? Şöyle yapıyorum. Bakın aa, fazla geliyor. Hemen girmiyor çünkü oraya bir silikon var. Hemen kesiyorum. Ha, şimdi girdi. Bakın. Şöyle. Şu. Bunu e, şunun altına yapıştıracağım hemen. Hani şu zemine değil de şunun altına yapıştıracağım. O yüzden şu küçük silikonlarımızı alalım. Şu kısma sürüyorum. Üst kısma sürüyorum silikonu. Bunu da e, şu altına sıkayım. Şu, şu tarafınkinde, şu tarafınkinde altına sıkacağım. Şöyle. Şöyle kaldırıyorum. Şöyle hatta orada yeri varmış. Bakın iyi olmuş. Şu. Evet. Bakın şurada bir boşluk oluştu. Gördünüz mü? Şimdi bak, şu birbirini pekiştirince silikon fazlalıkları ortaya çıktı. Hemen şuraya şey yapalım. Şuraya sürelim çünkü şuraya zaten şey gelecek. Kapı gelecek. Evet bakın şurada havada özellikle yaptım ki şurayı biraz fazla sıktım ki şu şöyle havada dursun. Tamam mı arkadaşlar? Evet şimdi gelelim kapıya. Şimdi şu kısma bir silikonumuzu şuradan başlayalım. Şöyle bir silikonumuzu sıkalım. Evet bu kadar yeter. Kapının şurasında hafif e, şeylik var arkadaşlar. Bakın. Şurada bakın. E, atın şeyi var. Şu görüntüsü var. Yan görüntüsü var. Kulağı mulağı var. Onu yok etmek için. Yani şu kısmının olduğu yer var. Hemen siyah tahta kalemimizi alalım. Şurayı şöyle bir rütuşleyelim, tamam mı? Şöyle siyah yapalım ki o atın kulak görüntüsü, yüz görüntüsü kaybolsun. Orada bir gölge gibi dursun. Evet. Şöyle yapalım. Bakın bastırdım. Elim bakın şurada. Daha hala parmaklarım orada ara yerde duruyor.
Evet. Bakın. Şuradaki mesafe arkadaşlar. Şuradaki mesafe. Şurada da havada bakın. Şu alt tarafta da havada. Şurada da havada duracak. Tabii otomatik olarak duracak. Şuradaki mesafe bir santim arkadaşlar. Ona göre yapın, tamam mı? Şu. Cetvelle ölçüyorum. Bakıyorum. Evet. Şu. Mesafe bir santim arkadaşlar. Şurası da üç, bir, sıfır yetmiş beş falan. Yine hemen ayağa kalkıyorsunuz. Şöyle ben de havadan bir bakıyorum, kontrol ediyorum. Kuş bakışı. Yani buraya bastırdım, burayı kaldırdım. Tamam mı? Burada bir aralık boşluk kalsın. Şöyle. Bakın. Gördünüz mü? Şu. Bakın. Burayı sıfır yetmiş beş falan. Şurası da şu kısımda bir santim falan arkadaşlar. Ona göre ayarlarsınız, tamam mı? Evet, harika. Şimdi onu yaptıktan sonra şurada bir çuvalımız var. Bakın. Çuvalımızı hemen ben alayım, yere düştü. Şöyle form vermiştik, hatırlıyorsunuz. Tek parça halinde kestik arkadaşlar. Bakın. Dokuları kazandırdım üzerine çizgi çizgi. Şurada şöyle bir çuvalın dönme şeyleri falan var böyle ağzı. Form verdim şöyle bakın. Şöyle tersten bakın daha iyi anlaşılır. Onu yapıştıralım hemen. Şu kısmını sürsek yeterli. Zaten bakın şurada da kesişme noktası var ya. Hem orası da kapanmış olacak. Evet, çok da preslemeyin arkadaşlar. Hafif havada kalsın. Havada kalsın deyince de iyice de böyle hani e, abes bir duruş olmasın. Kötü bir görüntü olmasın, tamam mı? Evet. Şimdi geldi sıra şuna. Bakın bunu yapmıştık biliyorsunuz. Bunu da hemen şu kısmının, şu kısmı zincir kısmı biliyorsunuz. Şu kısmını ata yapıştıracağız arkadaşlar. Bundan önce yalnız e, şöyle bakın, şu zinciri şöyle yapalım. Şöyle bakın. Şöyle yapın. S yapın yine. Tamam mı? Şu kısmını hani şöyle bakın. Şu kısmı biraz daha şeyde dursun ki e, zinciri böyle birebir şu kadarcık silikon yetti bakın. Hemen şöyle atın arkasına şöyle elimi tutuyorum. Bakın şurada şey var. Ee, o hani demir bir şey, şey vardı ya. Oraya geçecek şekilde. Şöyle. Hı. Evet bakın bu. Gördünüz mü? Şöyle yapayım. Bakın arada şöyle mesafe durdu. Hem o mesafe oldu. Hem bakın şurada şu. Gördünüz mü? Şurayı. Şöyle şunun altına azıcık bir silikon sıkacağım ki o onu e, tutsun. Hemen burada tığımız devreye girecek yine. Şu kadarcık silikon yeterli. Şöyle bakın. Çengel gibi.
Oraya adam zincire böyle asmış. Öyle geçirivermiş. Şu silikonu da yok ettik. Evet. Bu bunu tutar arkadaşlar, tamam mı? Şimdi neyimiz kaldı? Şimdi bakın şurada kancalarımız var buraya. Amcam ceketini asmak için kanca yapmış. Şurada bir şey var bakın. Bir de şurada küçük kanca gibi bir şey var. Onları yapalım. Bu kancayı arkadaşlar bakın şöyle sıfır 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 şöyle dokusunu kazandırın güzelce. Kesin. Bunu da aynı şekilde şurada küçük bir şey var bakın bu. Onu da yapalım hemen. E, hatta ben yapmıştım. Heh, evet. Şu bakın bu. Şu kadarcık bir şey. Hemen boyayalım. Evet şimdi arkadaşlar bakın silikonu şuradaki daire var ya, sadece onun altına yapacağım. Yalnız şöyle bir önce şöyle yapalım. Form verelim, tamam mı? Şu yani şu kısım havada dursun. Silikonu sadece şuraya süreceğim. Gördünüz mü? Şu havada. Şu kısım bakın havada kaldı. Form verdim ona. Havada kaldı. Diğer kısmı zaten öbür minik kısmında ben şöyle kesmiştim küçücük bir şey. Hemen bir boyayalım yine. Burada arkadaşlar saman olarak yapacağım bir şey göstereceğim size. Evet, orayı boyamamışız. Yine aynı şekilde şöyle şöyle yapıyorum. Bakın şöyle kıvırdım. Şu kısma süreceğim silikonu. Neresi o? Evet, şurada bir yerde kapının arkasında kaldı. Şu kapıyı biraz şöyle şöyle getirelim arkadaşlar. Şu hizaya bakın, kapıyı yapıştırırken şu hizada olmasına dikkat edin arkadaşlar, tamam mı? Hani nerede olduğuna dikkat edin. Şuraya şöyle yapıştıralım. Bunu da koydum şimdi. Evet. Şurada bir şey var bakın. Şurada şöyle bir şey var. Onu da yaparız. Vaktimiz kalırsa ondan önce bir şey göstereceğim size arkadaşlar. Şimdi bakın şurada çer çöp saman gibi bir şeyler yapalım oraya, tamam mı? Şu. Bakın hani bu bunun kağıttan olanı vardır. Plastik olanı vardır. Bakın şunlar satılır böyle. Hani bazen hediye paketlerinin şeylerinde olur. E, bağlamak için yaparlar böyle. Bunlardan birazcık çer çöp yapalım, tamam mı? Azıcık şu kuruya dursun. Bunu nasıl yapacağız şimdi? Şöyle bir boyayalım bunu.
Kahverengiye boyayalım. Eğer ki bu yoksa arkadaşlar, bulamazsanız e, önemli değil. Kendi şeyinden de yapabiliriz. E, resmi kendisinden de yapabiliriz. Onu da gösteririm size. Kesme tahtanız battı hocam diyorsunuz. Batsın varsın, önemli değil. Şimdi bakın şunları şöyle ayırdım. Saman çöpü gibi. O da çok güzel. Tam buna göreymiş sanki. Şöyle. Şöyle parça parça. Şuradan rüzgar olduğu için e, uçuruyor. Şu. Şunlardan böyle. Evet şöyle. Gördünüz mü? Birkaç tane yaptım. Şöyle. Şu. Bunları saman çöp olarak kullanacağız şimdi arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Şöyle yapıyorum. Bakın kıvırdım. Şöyle bir e, iç şeysiz şekil verdim. Yani çok hani böyle şekli çok önemli değil. Az bir silikon. Hemen şu arkadaşlar. Hemen şuraya bakın. Yapıştırmaya başlayalım. Şöyle. Ama bunu böyle yapıştırırken şöyle emin olun yapıştığına, tamam mı? Şöyle. Öyle bırakıvermeyin. Şu mesela şöyle bir form verdim. Silikonu şuraya yapıştığını, şu bakın illa ortasına yapacağınız diye bir kural yok. Kenarını da yapabiliriz. Şuraya da yapabiliriz. Oraya yaptım. Mesela şunu şöyle yapıştıracağım. Şöyle şu havada dursun mesela, bak şu ucu. Şu aldım şimdi. Bakın şu kısmı şu çerli çöplü pek güzel. Tam böyle saman şeyi gibi. Hiç orayı koparmıyorum. Öyle dursun, ellemeyin. Şöyle. Hani kağıt iplikler var ya arkadaşlar. E, kağıt hasır e, şeyler e, satılıyor, böyle çanta falan yapılıyor. Onlardan da olabilir. Bakın buraya yapıştırdım. Emin oldum yapıştığına. Şöyle yine alalım. Şu bakın. Şöyle. Yine şöyle bir şekil verdim. Şöyle yamuklu yumuklu. Silikonumuzu tabii ki çok fazla olduğu zaman alacağız. Evet, bunu nereye yapıştıralım? Bunu da şuraya yapıştıralım mesela. Evet, yine alalım şuradan. Devam edelim. Artık tablomuz bitti ee, arkadaşlar. Bunlar son rötuşları. Şunu da başına koydum mesela silikonu, bakın. Şunu da baş kısmına sürdüm. Yine fazlalığı alıyorum, şöyle temizliyorum. Bunu da mesela şuraya koyuyorum. Şöyle. Alalım. Yine yapalım şöyle.
Fazlalığını alın. Evet, bunu şuraya koyalım mesela. Silikonu da şöyle temizleyin. Görünmesin. Bakın. Nasıl verirseniz formu verin. Hiç önemli değil. Bakın şunlar şöyle havada durdu. Bakın. Gördünüz mü? Böyle yamuklu yumuklu. Bunları doldurun arkadaşlar. Ne kadar yapın? Ben mesela sayı olarak illa isterseniz burada üç, altı, dokuz, on beş, yirmi tane, yirmi tane yapın arkadaşlar. Güzel olur. Evet. Bakın artık ee, sevgili atımızın montajı bitti. Tabi bu arada bakın şunu yaparken o e, şey oldu. Kaydı. Şu kısım kaydı. İşte o yüzden diyorum ya hani yapıştırma yaparken çok dikkatli olun. Öbürü kurusun diye ondan sonra diğerini yapıştırın diye. Sebebi bu. Farkında olmadan başka bir şeyin e, kaymasına sebep olabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi bir alalım şöyle elimize kameramıza güzelce. Evet. Şöyle ayağa kalkalım. Gördünüz mü? Bakın. Şurada bir boşluğumuz var. Bakın. Şurada. Burada bir boşluğumuz var. Şu. Burada yine arada bir boşluğumuz var. Şu. Bakın arkadaşlar, şurada yazı var. O yazıyı kapatabiliriz. Ee, onda nasıl yapın biliyor musunuz? Şuradan. Şuradan mesela şu. Bakın ben yapmıştım onu, unuttum şey yapmayı. Şu kısmı kesin mesela, doku kazandırın. Şurayı kapatın arkadaşlar. Şöyle üzerine kar öbeği gelmiş gibi kapatabilirsiniz orayı, yazıyı. Evet, şöyle bakalım. Evet, çok tatlı oldu bakın şu. Burayı da böyle şöyle bir yapalım. O kısmı ben size bir göstereyim. Şöyle yapalım. Bakın. Şurayı hemen kesivereyim. Şurayı kapatmak için arkadaşlar hemen nerede makasımız?
Yamuklu yumuklu yapabilirsiniz. Hiç problem değil. Bakalım şöyle nasıl olacak. Evet, şu güzel. Şu kısmını boyamayayım ki. Bakın böyle bunu bir yapıştırın. Nerede silikonumuz? Küçük silikon. Şuraya silikonumuzu sıkalım. Bunu açmamışız. Bakın bu kocaman buraya denk geldi ama ben bunu kesmedim. Neden? Şu kurusun iyice. Şöyle. Evet. Şu fazlalığı kurusun arkadaşlar. Şuraya makasla güzelce ben burayı yok ederim. Tamam. Böyle yok etme işlemleri de yapabilirsiniz. Evet. Bakın geçmiş olsun. Bakın. Çöplerimizi, saman çöplerimizi dediğim gibi biraz daha koyalım. Şöyle. Baktığımız zaman atımız şöyle havada duruyor bakın. Gördünüz mü? Bakın şurada mesafe var şurada. İyice şöyle preslemeyin arkadaşlar. Şöyle preslemeyin, oldu mu? O biraz ayrı kalsın. Bakın. Bak. Evet, şu çok güzel. Ben bunu şöyle çok seviyorum oynamayı böyle. Nedense bir çocuk tarafında hala var. Evet, çok güzel. Hadi bakalım, geçmiş olsun arkadaşlar. Ee, yeni hayvan resimlerinde e, buluşmak üzere diyelim. Bunu e, farklı bir montaj gördünüz. Eminim rahatlıkla yaparsınız diye düşünüyorum. Şöyle. Evet, bakın burun deliği bile. Ne yapmıştık burun deliğini hatırlıyorsunuz. Şöyle. Şöyle yapmıştık. Şöyle yaptık. Bakın şöyle kaldı. Hadi bakalım, geçmiş olsun.